Sembol, simbol, birleştirici, sanat, zanaatkar olmak. Esasında bunlar ne kadar çok simya dilidir.
Evet.
İnsan çünkü kimyadan değil simyadan oluşmuştur. Şimdi o yıkıma doğru geleceğiz de burada bak buradaki yapıdan gidelim.
Hı hı.
Şimdi orada aldı. Ya Tuğba Hanım ne anlatıyor bu adam? Tuğba Hanım siz ne soruyorsunuz dedi, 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 dedi. Abi dur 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 yavaş git. Karanlıktan bana çamur atma sen.
Evet.
Bir dinle, bir zannını at ki kâra geçesin. Zanaatkar olmak böyle bir şeydir. Bak zannatkar. Zanını at ki kâra geçesin. Türkçe'de öyle kelimeler kalmış ki bize miras. Acayip şeyler var.
Evet.
Bak şimdi burada şeriat bir düzen demek ya. Şimdi bir ineğin sütünü sağat, bir keçinin sütünü sağat, bir koyunun sütünü sağat. Onun da bir düzeni var değil mi? Yaptın.
Hı hı.
Sonra Karadenizli kadınlara verdim bunu. Selam olsun Karadenizli kadınlara.
Evet, selamlar. Çok seviyorum.
Bak şimdi onlar neyin için meşe fıçısının içine koyarlar. Tutarlar o yayın içinde. Onu mayaladıktan sonra. Allah. Ay, ay, ay. Nefesle yaparlar değil mi? Bak ne oluyor?
Evet.
Şeriatı, düzeni akmış sütün çırptıkları yer onu mayalıyor, tereyağı haline getiriyor. Metin abimin o gözlerinden öpüyorum. Onu kulağımla görüp gözümle dinliyorum. Metin abi, Metin Babaroğlu.
Selamlar buradan kendisine.
Ve buradan aynı zamanda e, yani bütün büyüklerime selamlar olsun tasavvuf yolunda bana bu katkıyı sağlamış olan.
Hı hı.
Tarihinden yapıp tereyağı çıktı mı? Tereyağı ne diye anlatırlar biliyor musun tasavvufta? O onun hakikati.
Doğru.
Bak sütten, şer'i düzenden tarih yola girdi, sarsıldı. Anne çocuğunu sarsıyor. Evladım doğru yolda ol.
Doğru.
Hırsızlık yapma. Yanlışlık yapma. Hata yapma. Bak yan, hani bunu sarsıyor onu, tamam mı? Aslında yalan atma diyor. Ya, yanlış ve hata affedilebilir ama çok büyük yalanlar çok büyük ezimetler getirir. Bak şimdi orada tereyağı oldu mu?
Kesinlikle. Hı hı.
Tereyağı hakikati onun Tuğba.
Evet.
Sonra bak nasıl anlatıyorlar. Bak. Hani o yüzden Metin abimin gözlerinden öpüyorum derken çok kalbi söyledim. Pat diye nereye veriyorlar? Birisi alıyor onu. Marifet lazım bak. Bilirsin tasavvufta böyle geçer.
Evet.
Şeriat, tarikat, hakikat, marifet. Ya bu üç yolu geçtik şimdi. Marifet kaldı bir tek. Tereyağı aldı. Bu kameraman arkadaşım aldı. Pilav yaptı. Dünyanın en güzel pilavını yaptı. Sen aldın dünyanın en güzel baklavasını yaptın. Buradaki kameraman arkadaşım aldı. Dünyanın en güzel tereyağlı yumurtasını yaptı.
Hı hı.
E şimdi onun adı pilav. Bunun adı baklava. Dünyanın en iyi baklavası. Bunun adı en iyi yumurta. En lezzetli.
Hı hı.
Ama hepsi neyle yapıldı? Tereyağıyla.
Onların pilav baklava olması veya işte tereyağlı yumurta adı altında olması şeriatın içinde olmadığını göstermiyor.
Hı hı.
Şeriatı bizzat içindedir.
Doğru.
O süt hala içinde.
Evet.
Şimdi buraya gelip de Amerika'nın ekonomisini yıkıldı ve iki bin yirmi sekizde bu kısımda bu olacak dediğimiz yer onun düzeninin bozulduğu anlamına geliyor.
Hı hı.
Buradaki marifet ehlini aşın ki burada takılı kalmayın. İşte Türkiye'ye uyardığım yer burası.
Evet.
Marifetullah'a geçin. Yani sizin yaratıcınız olan Allah'ın gücü, kuvveti ve kudreti her şeye kadirdir dediğiniz yere geçin.
Evet.
Zaten biz her şey yaptık. Gayreti elimizden gösterdik. Elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası fanteziye girip de böyle olur, şöyle olur, böyle olur da takılı kalırsak, yani tereyağda yaptığımız pilavda, yumurtada ve baklavada o bizim istemediğimiz sonuç doğurur.
Evet. Doğru.
Ama marifetullah'a bırakırsak orası iyi. Peki Ercan, sen nereden biliyorsun Amerika'nın iki bin yirmi sekizde yıkılacağını? Çünkü şerri, yani düzeni, yani yolu, tarihi, yani hakikati bozuldu.
Doğru.
Artık marifeti bitti Amerika'nın ve bu da matematikle, geometriyle, simbolle, hani sembol, imge ve simgelerle çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Bu da gösteriyor ki bize matematiksel veriler artık Amerika sayılı tarihini yaşıyor.
Bakalım göreceğiz önümüzdeki günlerde neler olacak.
O yüzden de etrafa saldırmasının nedeni o. O yüzden e, karbonla insanın karbon salımı engellenmeye çalışılıyor ya dünyada.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden insan soyunu değiştirip yeni bir cins türü yaratıp, çünkü yüzde doksan sekizimiz karbondan oluşuyoruz biz.
Hı hı.
Tamam mı? Biz karbondanız ve bunu Kur'an-ı Kerim'de tasdik eden bir sürü ayeti var. Şimdi buradan bunu yaptıkları anda şu anda her yerde bunu saldırıyorlar ve karbondan arındırılmış şehirler oluşturuyorlar Tuğba.
Allah Allah.
Evet, işte bir tanesi e, Suudi Arabistan'daki o yüz yetmiş kilometre olan o camlarla kapatılmış alan.
Hı hı.
Orası sıfır karbon.
Evet hocam, o da çok acayip.
Evet. Şimdi sen sıfır karbon olan bir yerde yaşayacaksın. Bütün her şeyin çiplerine kontrol ediyor. Çip dedik, millet bizi deli ilan etti. Olsun, önemli değil. Delilikle velilik arasında bir çizgi vardır. Biz öyle gülüp geçeriz.
Evet.
Merhametli. Ama karbon şehirler oluşturmaya başladı. Yani Amerika'nın yok oluşu bir proje aslında. Amerika'da bu proje olaraktan yok olacak zaten.
Evet.
Başka bir sistemin içerisine dahil olacaklar.
Bakalım bizleri ilerleyen günlerde neler bekliyor olacak.
Çok büyük şeyler bekliyor olacak. Ama bizim ülkemizde sorduğun yere gelecek olursan da çok güzel şeyler var işte.
İnşallah.
Görene görene, körene.
Evet. <laughs> İnşallah bir umut bekliyoruz. Yani şu an e, gerçekten yaşadığımız toprakların da ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu görüyoruz.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Zaten biliyoruz yüzyıllardır.
Ee, ama bazı insanlar görmüyor maalesef, göremiyor.
Maalesef.
Ee, gezip görmediğinden de kaynaklı biraz. Ama ben mesela çok geziyorum, çok görüyorum, neler görüyorum. Mardin'den geldim ayağımın tozuyla buraya.
Oh.
İnanılmaz şeylerle karşılaştım.
Var tabii canım ya.
Zaten oranın insanını çok seviyorum. Oradan selamlar olsun.
Selam olsun. Selam olsun aynen.
Peki Alanya'ya geçelim oradan.
Buyurun.
Mardin'den Alanya'ya geçiyoruz.
Tabii ki.
Efendim, e, geçtiğimiz günlerde yeni bir piramit e, Ardahan bölgesindeydi değil mi?
Hı hı. Doğru.
Ardahan'daydı. Yeni bir piramit.
Çıldır Gölü'ne yakın koordinatlarını hani oradaki vali yardımcımızla ve Ardahan Belediye Başkanımızla da gidip görmüştük.
Evet. Hı hı.
Bu da Alanya'daki.
Burası da Alanya.
Evet, Alanya. Ama yerini söylemeyeceğim çünkü hani insanlar gidip de orayı talan etmesinler yani. Yani orayı, orası ayrı bir yer. Şimdi öyle bir yer ki yanında e, taş ocak madenleri var.
Hı hı. Hı hı.
Birileri orada sözde işte taş çıkarıyorlar, kim bilir araştırıyorlar.
Hı hı.
Ve Türkiye'de hani demiştim ya e, arkeologların yüzde doksan dokuzu Almanlardır diye.
Evet.
Almanlar kazırlar. Almanlarda bizim tarihimiz çok fazla vardır, kayıtlarımız. Yani Amerika'da değil, Rusya'da değil, Almanların elinde bizim kayıtlı tarihimiz çoktur.
Hı hı. Şu anda Alanya'da yol kenarından çekilmiş, araçtan çekilmiş bir fotoğraf.
Bu, evet benim kendi aracımdan, <laughs> evet kendi aracımdan.
Öyle mi? Tesadüf mü gördünüz?
Hayır, e, şimdi Alanya'ya, şimdi Meksika, Yeni Bosna ve Alanya.
Hı hı.
Bu üçgen benim en çok merakımı cezbedip böyle gidip araştırma yapasım olduğu yerler olduğu için e, Meksika ile de ilgili çok veriler topladık.
Hı hı.
Yeni Bosna piramitleriyle ilgili çok veriler topladık. E bir de en bariz nerede olabilir dedik? Hani o kadar koordinatlarla aslında bir nevi Piri Reis'in haritasından da faydalanabiliyorsunuz.
Tahmin yürüterek buluyorsunuz. Aa.
Matematikle. Çok güzel kayıtlar. Eski Aramca, Sümerce dillerini eğer çözerseniz hani e, bunun için böyle bir selam olsun ona da buradan Ra'da, ismini söylüyorum sizin programda, Ra'da benim çok sevgili dostumdur Ra'd e, ve çok değerli bir akademisyen, çok değerli bir insan, çok değerli bir ruhaniyettir.
Hı hı.
Onun ruh alasından seslendiği yerden beraber çalışmalar yaparız. Koordinatları beraber buluruz. Daha neler neler var da Tuğba. Şimdi buraya gitmemin nedeni Alanya'ya o kadar dolaştıktan ve araştırma yaptıktan sonra burayı bulmak öyle çok zor olmadı. Hani elzem değildi. Sadece insanlar gelip geçiyorlar, görmüyorlar. Hani dedim ya görene görene körene diye.
Artık hocam öyle bir algı oluşturdu ki insanlar üzerinde. Şu anda biz dedim ya Mardin'den geldik diye, biz böyle çok güzel bir ekiple gidiyoruz.
Hı hı.
Gitgide de büyüyoruz, aile olduk.
Hı hı.
Ee, artık bu şekilde gördükleri her dağ tepeye bu piramit olabilir mi? Ercan Hoca'ya gönderelim bir baksın.
Tümülüsler de var.
Hepimiz de böyle oldu.
Evet, evet tümülüsler de var. Tümülüslerle piramitler farklı ama hepsi bir dinamo.
Hı hı.
Hani orası bir böyle mezarlığın olduğu yer değil, aksine enerji kanalları olaraktan kullanılmış zamanında ve hastane olaraktan kullanılmış.
Hı hı.
Şimdi burası sırlı bir yer.
Sırlı.
Sırlı. Şimdi burası kimsenin görmediği bir yer.
Ama şunu söyleyebilirim. Alaiye. Hani dedim ya Alaiye, Alanya'nın eski ismi.
Hı hı. Hı hı.
Yüce Ruh. Yüce Ruh'un koruyucusu anlamına geliyor. Bakın bunlar benim uydurduğum şeyler değil. Gerçekte söylüyorum. Bak orada Alara Kalesi var.
Hı hı.
Helezonik şeklinde yapılmış. Alanya'da. Bak oraları gezdim, tırmandım, çıktım, araştırmalarımı yaptım. Bak Helezonik aynı zamanda evrenin güneş etrafında, galaksinin etrafında dönüşüdür. Hani o öğeler sayısı var. İçinde e, pi sayısının içinde biliyorsun altın oran da var.
Hı hı.
Şimdi bak bir, üç, beş diye falan gidiyor ya, arada o helezonikler var ya, hani bilim adamları da e, şey yaparlar. Böyle etrafında dönmüyoruz. Hani salıncakta sallanır gibi. Şu şekilde akan bir uzaydan, sonsuzluktan bahsediyoruz, tamam mı, galaksiden, bizim güneş sistemimizden.
Hı hı.
Şimdi oradaki Alara bak Ra ile bitiyor. Ra. Bak Ra.
Evet.
Şimdi o bölgede Dim çayı var. Meşhur soğuk su.
Hı hı.
Girip girdiğiniz. Aslında oradaki Dim çayı, Dim mağarası sıradan bir yer değil. Eski kayıtlarda Ra kelimesiyle geçiyor. Dimra. Yine bak Ra.
Vay be.
Üst bilinç demek. Şimdi buradaki oraya gidişim tamamen o araştırma yaptığımız yerde e, Sevcan hocamla beraber, sevgili eşim. Ve Ra'ya da selam olsun, selam olsun.
Ona da selamlar olsun ona da.
Gerçekten bir emek vererekten yapıyoruz. Ama şu kısımda girdiğimiz, indiğimiz, benim araştırma yaptığım bütün her tarafından birebir paralel ve enlem boylamlardan geçen tam köşelerini görebiliyorsunuz.
Vay be.
Yakınına gittiğinizde. Uzaktan baktığınızda tam net olaraktan görebiliyorsunuz. Hatta öyle bir resim var. İnternetten bakabilir arkadaşlar. İlla ben buraya getirmeme gerek yok. Sizin programda söyleyeyim. Ee, eski bin dokuz yüz senesindeki e, Meksika piramidi iki bin yirmi üç karşılaştırması diye yazsınlar.
Hı hı.
Zaten çıkacak. Yani ilk keşfedenler aynı benim gibi hani bu adam deli mi diyen, o zaman da aforoz edilen insanlar buldular. Yani araştırma yapan insanlar benim gibi.
Evet.
Ama ne oldu? bin dokuz yüz senesinde buldukları yerde Amerikan parlamentosuna burada piramitler var dediklerinde güldüler. Ama iki bin yirmi üçteki resmi şu anda en fazla turistin geldiği bir büyük bir tapınağın olduğu ortaya çıktı. Piramit. Şimdi aynı böyle. Ormanlar, makiler piramitlerin üzerinde örtmüş, sırlamış kendini.
Örtmüş. Bir örtü.
Aynen öyle ört. O kısmı gelmiş ama iki bin yirmi üçteki resmi o büyük büyük basamakları bildiğiniz o Meksika piramitlerinin en büyüklerinden bir tanesinin keşfidir o.
Hı hı.
İnternette bulabilirler. Çok rahat. Hani illa burada sizin programda bak şu resmi de çıkaralım falan demeyelim şimdi. Ama görebilirler, yazsınlar. Bunların e, Birleşmiş Milletler'in sayfasındaki kültürel miraslarla ilgili İngilizce kayıtlar var. Adamlar apaçık orada aslında yazıyor. Biz okumayı sevmediğimiz için, okumadığımız için, araştırmadığımız için resmi görelim.
Hemen hazır önümüze düşsün.
Bana resmini göster. Ya abi orada akademik yazılar var. Eski bin dokuz yüz senesindeki arkeologların bıraktığı yazılar var. Kütüphane var. Dijital kütüphaneler var.
Yani o sayfalara girdiğiniz zaman belli bir sınıra kadar siz o bilgilere ulaşabilirsiniz. Ha görmek mi istiyorsunuz? O zaman eğlence yapmayacaksınız. O zaman gidip tatil yapmayacaksınız. O zaman o paranızı biriktirip sırtınıza sırt çantasını alacaksınız. Terleyeceksiniz.
Evet.
Bütün bir emeği verip gidip oralarda araştırma yapacaksınız.
Ya.
Öyle boş keseden atmayacaksınız.
Kesinlikle.
Dolaşacaksınız. Marco Polo olacaksınız. Atatürk olacaksınız. İbn Sina olacaksınız. Onların bilinçleri sizde var. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Ne demek istiyor burada kandaki mevcut olan ne?
Ya.
Şimdi burada bahsettiği şey işte bunları ortaya çıkarmak. Bak burası da çok ilginç bir yer. Daha Alanya'dan oraya sıçradık ama Alanya'yı şunu söyleyeyim.
Evet.
O kadar büyük, o kadar büyük Alaaddin Keykubat'ın eserleri var ki.
Vay be.
Bütün bir sahil şeridi boyunca krallıklar. on iki krallığın mirası var. on iki krallık, dikkat et. on iki krallıktan bahsediyorum ve o kadar büyük sırlar barındıran bir yer Alanya. Alaiye, yüce ruhun koruyucusu, Türkiye, Torkların koruyucusu. O yüzden Türkiye'nin gittiği her yer bereketlerini derken bunu boş yere söylemedim işte. Burayı iyi anlasınlar. Ya biz daha kendi karnımızı doyuramıyoruz. Ercan Bey çay içemiyorum ben. Çocuğuma şuna, bundan bahsetmiyorum ya. Bunlar mikro konular. Ben de yapamadığım şeyler var. Ben de binmek istiyorum e, bir tane Rolls Royce'a.
Hep hepimizin var.
Bu istek ve arzular burada konuşulmuyor. Ama ben normal küçük bir arabam var, ona biniyorum. Şimdi oraya geldiğimiz zaman insanların o hayal dediği mikro kısmından konuşmuyoruz. Biz makrodan konuşalım ki bütün de Türkiye'nin olduğunu anlayın diye. Sıradan bir isim değil Türkiye. Ta Keltlere kadar dayanıyor. O Keltlere kadar dayandığı yerde Kıptice'yi bilmek lazım. Kıptice dilini bilmek lazım. Onların bıraktığı o yeri anlamak lazım. Bak ne diyor? O dine yemin olsun ki şehit olanlar cennete gidecektir. O din diye bir tanrı değil ha. Onların gerçek kayıtlarındaki o dili çözdüğünüz zaman o dine, yani o dine, din, iman, o dine yemin olsun ki şehit olanlar cennete gidecektir. Bizim Türkiye'de ne var? Gerçekten vatan uğruna savaşanlara ne deriz biz? Sanki kesinmiş, kanaatmiş gibi biliyormuşçasına şehitler ölmez, onlar cennete giderler.
Ya. Evet.
Şimdi aynı şey orada da var. Türkiye, hani bunu söyleyen ben değilim. Kayıtlarda araştırsınlar. Yani Aytunç Altındal, Allah rahmet eylesin. İlk söyleyen.
Evet.
Türkiye isminin nereden geldiğini söyleyen. Bilin diye söylediğimiz o bayrağı devam ettiriyoruz ama üst taraflara çıkararak. İşte Alanya'daki piramitleri Sadece oraya değil. Ben Türkiye için ne senin programda iddia ettim aynı zamanda? Türkiye'de iki yüz iki yüz elli tane piramit var dedim. İrili ufaklı.
Evet, çok çok çarpıcı.
Mu kıtasından kalan son kara parçası. Atatürk o yüzden bu kıta parçasını araştırıp Ma- Mayalarla Mu kıtasıyla olan bağlantımızı araştırdı dedim. Ya biraz eski programları izlesinler.
Hepsini böyle bir meç ettiğinde.
Hepsini böyle bir notları alıp bir birleştirebilirler. O zaman aktığını görecekler nehir gibi.
Evet evet ben her programda o geçmişteki parçaları birleştirip böyle ben de bir şey öğreniyorum izleyicilerimizle beraber yeni şeyler öğreniyorum.
Nehir gibi aktığını görecekler. Çok, evet.
Hepsini birbirine ardı ardına ekledim.
Aynen öyle.
Şu an çok böyle bakış açım da değişti.
Kesinlikle. Bu işin en güzel çalışma kısmı bu, biliyor musun?
Evet.
Eski programı izledim onu ben demek değil. Bir daha izle, başka bir şey duyacaksın.